Videoda kaç T L indirim istersin? Yüz.
Yes be!
Ne oluyor oğlum o? Bozuldu oyunu.
Ver müziği ver, müziği ver. Müzik müzik dur. Dur müzik. Lan müziği versene piç. Hey hey. Müzik.
Kaldığı yere bak.
Lan bir sus da müziği duyayım lan.
Oğlum oyunum bozuldu.
sus, Sus sus sus. Versene oğlum müziği. Tamam güzel.
Doğukan geri zekalı bak, bu çocuk salak. Kardeşim bir aptal. Niye aptal? Çünkü beyni yok. Beyin olduğunu düşünmüyorum bak. Gerçekten. Bunu hiçbir doktor kanıtlayamaz bana. Bana A W P solgun geldi, tamam mı? İtemi benim envantere yollayacağım.
Abone olun. Hatta ben birazcık abone moda al- Ay ben ne yaptım? Nerelere gittim? Evet benim abonelerim. Biraz onlarla sohbet edeyim.
Bir bakalım ne oldu. Doğukan gitmiş Steam Guard'ı iptal etmiş. Neden? Hesaba giremiyormuş. Neden? Girememiş. Steam Guard'ı kaldırmış ve on beş gün hesabım ban yedi. Ve benim A W P solgunum şu an kanda. Çok, çok kötü durumum. Sonra ben bunu öğrendim ya. Bu uyuyor ya. Kafaya bir kodum bunun böyle seri seri iki tane. Baba! Baba! Diye babamın yanına gitti. Sonra babam ikisi geldi. Bir ona bir ona. Çak tut hepsini indirdim aşağı. Sonra anam geldi. Anamı dedim karışma. Dedim iki, iki versus bir. Yer misin yer. İkisini indirdim aşağı. Ya insan kardeşini sever ama ben ne, ne bileyim ya. Sonra bana diyor abi ben sen beni seviyor musun? Adam bir tane daha yapıştırdım.
Ziya,
Client stiff, yeah? <laughs> Money, I mean. Tell the girls at the door. They will take care of it.
No, it, it's my friend. She works eighth Street.
Out of bounds. Not our turf, kid.
I know, I know, but she wants out.
What a sweet little face you have.
Problem is, her daddy...
Satarız abi, ne ne yapacaksın? Satarız abi. Biz şey adamız, göçebe adamız.
Bunlar çok iyi.
Bu videoda biraz sessiz olun da dinleyelim.
Ay bu çok güzel ya, bayılıyorum.
Helva gibi be.
Müthiş.
Titreme geldi ha.
Güzel, çok güzel.
Ay.
İnsanı çok rahatlatıyor ya.
Yavaşça yaklaşıyorum.
Ya hoş.
Çok korktum.
Hoş.
Aha. Haklıyız. Kazanacağız. Bunlar şey mi? Oyundaki bug'ları mı protesto ediyorlar? İşçiyiz. Haklıyız. Karıştırayım ortalığı. Ateş ediliyor. Ateş ediliyor. Kimse takmadı lan.
Sizi önden salmaya karar verdik. Buyurun. Sahne sizin.
Allah seni kahretmesin. Allah senin belanı vermesin. Ya evet ama burayı da koymazsın ya.
Yok lütfen buyurun. İnme mi indi, ne oldu?
Ve kartı sana göstereceğim.
Tamam.
Ben görmeyeceğim kartı aslında.
Aşağıda monitör yok değil mi?
Karta yok yok hiçbir şey yok aşağıda. Şöyle bakabilir miyiz karta?
Baktık.
Tamam koydum. Ee, yayın delay'i geçince de söylerseniz memnun olurum. Hani gördü demesinler.
Bekle. Dur geçmedi daha yayın delay'i. Bekle. Allah Allah. Kaç saniye delay var ya? Bir dakika hocam. Anca geliyor yani. Çünkü gördü derler.
Drop girdi. Aynen, Gördü derler.
Yok yok. Gördü derler bunlar. Garanti alalım. Normalde geçmek üzere şu anda yayın delay'in tam üstündesin. Ama bir on saniye daha garanti alalım bence.
Okey.
Çocuğu sal sana.
Dönebilirsin, dönebilirsin.
Allah boynum tutuldu.
Ben de bu turunu yapmadan duramıyorum, anladın mı? Tamam kanka, geçti yayın delay. Biraz daha beklesen yayını kapatacağım yani, öyle söyleyeyim.
Tamam okey.
Tam istedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya.
Ya şaka, şaka
Ne var? Dur geliyorum, pardon.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok ki bize bir kahve getirsin. İki ay sonra ihanet. Yayında ya. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
Хочешь замечать, ты мой кумир, мой герой.
Kemal ne yapıyorsun?
Yılan!
Ты совсем меня не слышишь, это делаешь ты зря. Ну куда ты поближе?
Şeffaf.
Я хочу, хочу тебя, что происходит со мной?
Oğlum ayrıl ayrıl. Ayrıl lan! Ayrıl! Yürü git!
Please no.
Ha! Öyle olursunuz işte koçum. Bana bakın. Herkes bu mahallede ayağını denk alacak. Sokak kedinin ağzınızın burnuna.
Tek atarız.
Ay, ama yani. O neydi ya? Harbiden o neydi? E bunu ben diyorum yani.
A few moments later.
Bir tane daha var.
Bir tane daha.
Kork oğlum sen.
Ben aldım ben.
Çok iyisin.
Karşılıkları çok iyiydi gerçekten.
Helal oğlum.
bir vs bir.
Az siktir ya. Az siktir ya. Az... Ama başka şansım yoktu kanka.
Olur.
Çok ince atmam lazım. Ölecektim yoksa.
Aynen.
Olur.
Böyle bir tık daha indiremiyorum lan, neyse ben uzun ne kadar
Bunu diyen ben yani hani hani o kadar iyi oynamadığım halde. Tamam oynamadığım halde. Oynamayı bilmediğim halde.
boğazım. Bekliyor lazım.
Kırılmış boğazım.
Bekliyorlar yol altında onlar.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Nevzat C V Twitch Prime'la abone olmuş. Nevzat C V hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Maraz yüz bit göndermiş. Neden bu kadar tatlısın ana demiş. Çok teşekkür ederim Maraz'cığım. Çok sağ ol. Ee, Nevzat'cığım seni de kalpliyorum.
Bu arada chat hala abone olmayanınız varsa acilen abone olunuz. Acilen, acilen.
Bir espri yap.
Köpek balıkları niye tuzlu suda yaşarlar?
Evet, eksik.
Çünkü karabiberli suda hapşırırlar.
Senin ben ananı sikeyim. <laughs> Söylediğim bütün sözleri geri alıyorum. Siri beş para etmez birisidir. <laughs> Gerçekten. Hey Siri, bana bir espri yap.
Dört fil bir arabaya nasıl sığar? İkisi öne, ikisi arkaya.
Mizaç desem var. Hey Siri.
Dur diyeceğim. Hey Siri. Hey Siri.
Hı hı.
Ha Siri selam.
İyi akşamlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ne kadar kibar. Ee, Siri bana bir espri yapar mısın?
Bir elma neden diskoya gitmiş? Kurtlarını dökmek için.
Başka bir tane daha espri yap. Siri. Neyse. Siri, <laughs> Siri gitti. Bak adres vermez. Çünkü adresimi niye versin yani? Siri gitti. Olsun. Olsun arkadaşlar. Olur öyle. <laughs>
sıfır bölü sıfır kaç eder? Ne oldu? Bir dakika diyor. Yandı değil mi beynin? Amcık ya.
Sıfır kurabiyen olduğunu ve onları sıfır arkadaşın arasında eşit olarak bölüştürdüğünü düşün. Kişi başına kaç kurabiye düşer? Saçma oldu değil mi? Üstelik kurabiyesi olmadığı için kurabiye canavarı üzgün. Arkadaşların da üzgün çünkü hiç arkadaşın yok.
Oha! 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 Çok güzel olmuş ya. Pembe gitar işte. Cem Gene Gere Twitch Prime'la abone olmuş. Cem Gene Gere hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ben şöyle yapıyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Gücü olan adalet onda, gücü yoksa adalet madalet yok.